Bali'ye gelmeden önce tek odağım çok çalışmak, bazı rakamlara ulaşmak, başarılı olmaktı. Kendimi hep daha fazlasını yapmak için ittirdim. Daha üretken olmak için. Yavaşlamaya ihtiyacım olduğunda gaza bastım. Düşünmeye ihtiyacım olduğunda durmadım. Ve sonunda kaybolduğumu, sıkıştığımı hissettim. Bali'ye bir yolculuğa çıktım ama çıktığım yolculuğun kendime olduğunu biliyordum. Ve bunun için yavaşlamaya daha önce hiç açmadığım kadar alan açtım. Düşünmeye, kalbimi dinlemeye, doğayı izlemeye, anda kalabilmeye, bir şeyler yapmadan var olabilmeye. Ve bu dinginlikte kendimle tekrar buluştum. Soruların cevapları teker teker yanıt bulmaya başladı. Eğer yavaşlamaya ihtiyacın varsa suçlu hissetme. Bazen cevapları bulmak için gaza basmaya değil, durup dinlemeye ihtiyacımız var.